Merhaba arkadaşlar. Bugün Kerem'le ne oynayacağız biliyor musun? Biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar ondan gizlice söyleyelim orada sürerken bugün onun arabalarını çalacağım. Hırsız polis oynayacağız ama onun daha haberi yok.
O yok abi. Abi ya.
Eşyalarını çalacağımdan.
Ne abi ya? O yok abi.
Kerem hadi oynayalım.
Ne?
Hadi oynayalım.
Ne? Ne anne?
Ben bunu çalacağım. Götüreceğim ben bunu. Benim bu artık.
Benim, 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 benim.
Benim. Benim. Benim.
Benim, benim, benim abi.
Benim. Benim. Araba benim artık. Git. Benim araba.
Ya, yes, benim bu.
Hayır.
Benim.
Silahla beni vurma. Silahla beni vurma. Silahla beni vurma. Hayır. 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 Tamam. Tamam vurma. Tamam. Ha, saklanalım. Vurma. Tamam vurma. Tamam vurma. Tamam. Vurma. Aa!
Öldüm.
Vurdu beni. Ah, vurdu beni. Ama pes etmeyeceğim. Ah, vurma, vurma. Tamam, tamam vurma, tamam. Polis abi vurma. Oo, şimdi. Sadece test edeceğim güzel mi diye arabanızı. Çalmayacağım. Burada da onun polis arabası galiba. Bakın arkadaşlar, kırmızı polis arabası. He, onu çalacaktım ama onu süremiyorum. He, bunu çalacağım. Bunu sürebiliyorum. O sürülmüyor. Çık. Şimdi ne yapmamız lazım? Çık. Çık önümden. Çık. Ay ben kaçayım. Ben kaçayım. Kaçayım. Oyuncaklarını çalıp kaçacağım. Benim bunlar. Alın alın alalım. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Çık. Çık ben kaçıyorum. Çık. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Kerem beni yakalayamaz. Gelme. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Hadi kaçıralım eşyalarımı. Gelme. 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 Ah, hayır gelme. Gelme. Buraya götürelim. Git gelme. Git. Ah, geldi. Ah, benim artık onlar. Git. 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 Gelme.
Ya geliyorum.
Ne oldu? Oo, onu da çalacağım. Git gelme. Bunlar benim artık. Ha, ha, ha. Benim. Gelme.
Geliyorum.
Onlar benim arkadaşlar. Aldı, aldı. Artık hayır. Onlar benim de. Ay götürme. Ver onlar benim. Ver onlar benim. Ver. Ver. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Hırsız bendim ama o ben artık kendi... Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. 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 Kaçma. Kaçma, yakalayacağım. Kaçma. Seni aha silahını aldım, artık benden kurtulamazsın. El, el, el. Kaçma, el. Kaçma. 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 Ah seni yakaladım. Yat yere. Yat. Yere yat. Kaçma. Kaçma. Yere yat. Yere yat. Tut bu artık onu. Yakaladım. Arkanı dön. Yakaladım seni. Artık kurtulamam.
Baba yardım et.
Kimse yardım etmeyecek seni. Yakaladım.
Baba.
Yakaladım. Ay ay kaçma. Hayır hayır kaçma. Ay, ayağım ayağım sıkıştı arkadaşlar. Kaçma. Kaçma sakın kaçma. Sakın sakın kaçma. Ben polisim, kaçamazsın. Eşyalarını doldur arkadaşlar. Ayağım acıdı. Koşamıyorum. Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Ah. Hayır, eşyalarını seni tutuklayacağım. Kaçma. Seni tutuklayacağım. Kaçma. Benim eşyalarımı çaldın. Kaçma. Yakalayacağım seni.
Ya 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 ya.
Ah, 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 ah. Ah, arkadaşlar ayağımı vurdu. Seni yakalayacağım.
Ya ya ya.
Seni yakalayacağım. Kaçma. Kaçma. Ayağımı vurdu arkadaşlar. Kaçıyor. Kaçtı ya. Ah, arabayı estirdi ayağıma. Ah kaçma. Nereye gittin sen? Nereye gittin? Yakalayacağım bunu. Nereye gitti? Ah orada. Kaçma. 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 Kaçtı.
Ay.
Kaçma. Vuracağım seni, kaçma. Ah, gel, gel buraya. Gel, yine kaçıyor ya. Görüyor musunuz nasıl kaçıyor? <laughs> Ah, havuza atladı arkadaşlar. Bunlar bedevletin mülküdür. Onları çalamazsın. Vurdum onu. Artık benimsin.
Da.
Yat yere. Yat. Onu tutukladım. Seni burada hapis bırak bırakıyorum. Onu buraya bıraktım. İşte bunun böyle olur sonun. Lan lan bize Top atıyor. Atma. Sana sen öldün. Yat yere. Ah, silahımızı aldı arkadaşlar. Bırak silahı. Bırak. Ah, ben kaçayım. Ben kaçayım. Kaçayım. Bu hırsız çok güçlü. Ben kaçacağım. Kaçacağım ben. Oradan inşallah gelmez. Sakın gelme buraya. Ah, ah, geliyor. Ah, geliyor. Ah, gelme. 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 Ah, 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 ah. Gelme. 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 Yakalama. Ah. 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 Vurdu beni. Ah. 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 Vurdu beni. Ah, kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım geliyor. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
Ho.
Bu hırsız artık beni kovalamaya başladı.
Hom.
Çok güçlü. Olamaz. Kaçmam lazım.
Ha.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
Ha. Ha.
Kaçmam lazım.
Ha.
Ah, vurdu beni.
Ha.
Ah, vurdu. Vurdu. Vurdu, bacağımı vurdu arkadaşlar. Bacağımı vurdu. Ah. Ah, yine vurdu. Ah. Oh. Ölüyorum. Ah.
Ha.
Verdi.
Ha.
Ah. Saklanmam lazım, beni görmesin. Ah! Kaçayım ben. Kaçayım. Kaç. Aa, vurdu beni.
Tam.
Vurdu beni.
Ha.
Yakal. Yakalama. Yakalama. Hayır. Oh.
Oh. Abi yıldırım.
Oh, kendini vurdu saf direk.
Abi abi yıldırım.
Gel buraya. Yardım vardım yok sana. Seni artık yakaladım. Dur bırak. Bırak. Bay bay yap. Bay bay yap arkadaşlar. O, bugün oyunumuz bu kadardı. Bay bay.